Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda üçlü çekilişli mücadeleyi oynayacağız. Ben 5 galibiyete kadar geldim. Amacımız 9 galibiyet yapıp efsanevi joker kartı almak. Yani efsanevi kart vermesi yerine efsanevi joker kart vermesi çok çok daha iyi. Çünkü bu kartı istediğimiz bir efsanevi karta kullanabiliyoruz. Ben birincisini aldım ve şu an 3 tane efsanevi joker kartım var. Bu arada takaslarla birlikte kraliyet hayatında maksimum seviye yapmış bulunmaktayım. O yüzden kararım şudur. 6 tane yapıp mega şövalyeyi 12 yapacağım. Daha sonra kitapların kitabını kullanıp da buradaki Petrol'de kitapların kitabını kullanıp da maksimum seviye yapacağım ve bu sezonda 2 tane daha efsanevi kartımı maxlamış olacağım. Zaten çok fazla kalmıyor. Birkaç sezona tahminim bütün efsanevileri maxlamış oluruz. Videoya like atmayı lütfen unutmayın. Onun dışında kanala abone değilseniz de abone olursanız çok memnun olurum diyorum ve başlıyorum sevgili kardeşlerim. Şöyle sandıkları açalım. Hop, böyle akşamdan kalıyor bunlar. Bırakıyorum yani, böyle belki bir şey çıkar. Neden olmasın? Evet yani. Bu ne oğlum ya? Çöp sandık. Bu arada petrol ödüllerini de hepsi bitince açacağım kardeşlerim. Bunu da bilgisini vereyim diyorum ve başlıyorum. Bu arada şunu söyleyeyim. Hep bana böyle yorum olarak geliyor. Hep söyleyeceğim söyleyeceğim diyorum, unutuyorum. Arkadaşlar oyun ekranında işte küçük, sen kendin çok büyüksün falan diyen arkadaşlar oluyor. Konuya hakim olmadıkları için bu arada bu yorum geliyordur diye düşünüyorum. Çünkü oyunun görüntü kalitesi zaten maksimum olarak da bu sevgili kardeşlerim. Yani şöyle mesela izlediğiniz ekran 1920'ye 1080 ama oyun ekranı 1080'e 1920 düşünebilirsiniz. Dikey olduğu için bu şekilde koyulabiliyor. Oyun ekranını şöyle yan tarafta gördüğünüz yeri genişletirsem eğer bu sefer oyun ekranının en boy oranı değişecek. Yani oyunun maksimum oynanabilir en boy oranı şu yan tarafta gördüğünüz şekilde. Ben hiçbir şekilde küçültmüyorum ya da kendimi büyütmüyorum. Tamamen maksimum bu şekilde koyabiliyorum. Ha telefonla ya tabletle kayıt alıp direkt tabletle kayıt atsam eğer bu sefer full ekran izlersiniz ve kendimi koyacak hiçbir yer bulamam gibi gibi şeyler. O zaman da bilgisayarda izleyenler kenarlarını siyah görür falan, yani böyle değişik teknik olaylar var. Onların da bilgisini sizlere vereyim. Bu arada roketi niye aldım diye soracak olursanız kıvılcım gördüm, kıvılcım atabilir diye düşündüm. Güzel bir hasar çıkardık. Başlangıçta bilgiyi de verelim. He, o şekil. Anladım. Şunu şöyle atalım. Gerçi şu neyse. Bir tane stunlarsa mini pekka atarım. Onu görür mü? Görür. Çok mu iksir attım acaba diye düşünüyorum. Olabilir, olabilir. Ha, bizim şu an atağımız sadece duvar yıkıcılar. O yüzden birazcık safe oynamamız lazım. Şöyle şunu bir düşürelim abi. Ha, o şekilde. Güzel. Ona bir şey atmayacağım.
Domuzcuk geliyor, tatlı domuzcuk. Şimdi arkadakine yetişir mi? Yok, yetişmeyeceği için mini Pekka'yı buradan atacağım mecburen. Ya KD'yi oradan atmasının bir manası yoktu aslında ya. Hani süre olarak mı avantaj kazanmaya çalıştı anlamadım ama mini Pekka bir tane keşke domuz mu çıkacak lan? Lan son saniye domuz çıktı ya. Aga be. Neyse. Tamam, hasar olarak da fena değiliz. Onlar da vuracak mı? Serseri kardeşlerimize birer ikişer tane tükürüyorlar. Yani onlar sakız atıyor bildiğiniz gibi. Güzel. Bakalım. Şimdi hasarı tek bir yere şey yapmamak için şöyle ikiye böleceğim duvar yıkıcıları. Bakalım. Sol taraftakini görseydin keşke be. Orada güzel yerleştirdi ha. Şşş. Şunu şuradan atalım. Şöyle bir tane daha vurur musun? Güzel, çok iyisin. Çok iyisin be. Yapıştır lan. Lan oraya değil lan. Lan kuleye yapıştır lan. Roketim var aslında, rokete düşürecek seviyeye gelirsem eğer mükemmel olur. Ah, çok güzel tomruk attı ya. Tomruğu çok iyi attı. Ah, ana kuleyi aktifleştirdi. Keşke oraya da vursaydım bebeğim. Bebeğim hep seni düşündüğümden. Oğlum niye oraya vurdun ki? Allah Allah. Bebeğim hep seni düşündü. O zaman birazcık ok atalım arkadaşlar. Çünkü bu böyle olmayacak yani. Fark ettiğiniz gibi. Hah, kuleye de vur aslan parçası. Şuradan bir atalım bakalım şunu. Şunu şuradan bir yollayalım. Bir tomruk roket moket bir şey daha lazım. Bir şey atar diye attım ama atmadı. Allah, vur lan kuleye. Helal be, bitti. İyi oyundu. Ya rakip iyi oynadı ama böyle bazı hatalar yaptı değişik bir şekilde. Yapacak bir şey yok. Beni nasıl yakalayabilirdi ya? Beni nasıl yakalayabilirdi bilmiyorum ki ya. Bence benim destem iyiydi ya. <laughs> Valla güzel deste piklemişim. O yüzden rakibin yapacak bir şeyi yoktu. Bu neymiş? Bunlar zaten max. Cırt, bunlar geç. Güzel maçtı. Abi şu yani karşıya şunu veriyorsunuz, ben tırsıyorum ya. Atıcı alacağım. Prens alacağım. Roket moket vermezsen gerçekten üzülürüm ya. Çok üzülürüm hem de var ya. Şunu alalım abi bari, iskelet miskelet. Şu an gözüm şeyde benim. Rokette. Ya da stunlayacak bir büyüde. Çok ağır oldu deste ya. Abi roket alacağım ya. Destem aşırı ağır ama. Yani yapacak bir şey yok. Şunu alacağım. Biraz ortalama düşsün diye ama. Tam bir barzo destesi arkadaşlar. Tam böyle yani var ya hunharca. Rakip de satranç oynuyor herhalde birader. Keşke seçsem be. He? Çançinçon kardeş.
Oo, 30 saniye gerçekten beni bekleteceğim mi? Oğlum bu şey mi sanıyor lan acaba? 4 tanesini ben alıyorum, 4 tanesini o veriyor falan mı sanıyor acaba? Lan öyle der lan bu. Bu başka mod kardeşim. Bunda hepsini sen seçiyorsun. Reis. Yeni ayıktı galiba olaya. Allah Allah. Çok ilginç yani. Ne kadar beklettim be. <laughs> Zor ya. Deste birazcık ağır benim. O yüzden çok tedirgin oldum. Ağır deste oynarken çok korkuyorum ya. Ama ağır da hani böyle kombolu bir ağırlığı yok yani. Kartların iksir değerleri yüksek. Birbiriyle nasıl kombinleyeceğim bilmiyorum yani. Bir tane tank olup arkasında ağır bir şeyler yığsam iyi olurdu ama o yok yani şu an. Nen var kuzum? <sighs> Hocam vurma, bir dakika dur ya. Bir dakika dur ya. Sen bu lane'e mi geleceksin, o lane'e mi gideceksin? Şöyle atalım. Ne diyeyim ki? Ne diyeyim ki? İnanılmaz ya. Hamleye bakar mısınız? Hayır yani. Olmadı evet. Yani <laughs> açık diyecek bir şey olmadı arkadaşlar yani. Her türlü yoruma açığım. Her türlü yoruma kabulüm. Bir şey diyemem. Ne deseniz haklısınız. Ne deseniz haklısınız. Peki buradan bir hatamız yok mu artık yani, battı balık yani maç gitti zaten de. Amaç şu an hani ne vurursa o kar hesabı. Ne vuracak ki? Lan şu da vardı aslında be. Lan niye gelmiyorsun? Ay, fail üstüne fail ya. Oğlum şaka mı yapıyorsun lan? Bir tane dürttü. Oğlum ya. Lan ben bu adamı yerim lan. Lan ben bu adamı 3 taç atacağım lan. Çok kızdım, ben bu adamı 3 taç atacağım. Çok kızdım şu an ya. Allah Allah. Yani bir mallık başlayınca arda arda geliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. Aga be. Anladım hocam. E şunu alalım o zaman. Şurayı bir alalım bebeğim. Sen oraya çok iksir attın bence ya kankam, ne diyorsun? Evet oraya çok iksir attın kanka. Yani oraya hava kartın falan kalmış olması lazım. Evet o da oraya vurur. Güzel vurur, iyi vurur. Hocam 370'e kadar düşürsen çok sevindirik olurum. İndirdin. Allah razı olsun. Bu sefer not today kardeş. Not today. Not today. Not today.
Aldık herhalde ha? Ne dedin? Oğlum bu maçı nasıl kazandım? Rakip çok kötü. Gerçekten çok kötü oynadı ya. Gerçekten çok kötü oynadı. Ama orada ince bir bilek hareketiyle bu leş gibi maçı, bu iğrenç maçı, bu hafızalardan silmek istediğimiz maçı galibiyetle sonuçlandırdık. Olur arkadaşlar, yani insanın bir eşref saati bir de bilmem ne saati olur bilirsiniz. Ben o denk geldi bu maçta ama sıkıntı yok, hallettik. İmotu var ya, o bende yok olsa atardım onu. Abi Goblin kafesi alacağım ya. Reis'i alacağım. Sen gel lan bakayım. Neciymişsin? Gel bakayım sen de. Gene çok <laughs> yüksek oldu iksir bedelimiz. Şunu alalım. Madenci alalım. Kuleye varmak için. Bir de baba yani buradan büyülü okçu almazsam ayıp olur ya. Güzel, tamam. Nice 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 nice. Haydi haydi Çinli kardeşim. At bakayım goblin fıçını. Orada goblin fıçısı gördüm, almış mıdır diye düşünüyorum da. Buna ne atacağız? Bunu atacağız. Binici birazcık sıkıntı hocam ya. Onu birazcık düşünemedik ama. Keşke be. Ölme lan lan, ölme lan. Onu alacağım. Başımızı iş açar çünkü ya. Zaten çok hasar verdi. Evet. Roket de vardır diye düşünüyorum ya. Çünkü ona bir roket vermişti. Bu arada az önce bende goblin kafesi yok değil mi? Yanlış görmedim ben. Yani zehir almış. Zehir de vardı orada. Okey. Gel bakayım aslan parçası. Bu bunu alır mı? Alır herhalde ya. Durman değil mi lan? Vurduracak ya. Neyse deste dönsün diye atıyorum. Keşke bir iki tane vurdurma. Yüreğim. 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 Reis vurdun da keşke vurmasam mıydın ya. Ay ay. Of çok kötü oldu. Yani savunduk onu da, her şeyimizi verdik. Kuleye vuracağım mı lan? Kuleye vurmadı ama neyse. Ah oğlum ben niye böyle saçma sapan placement'lar yapıyorum ya?
Keşke be. Neyse bu maçı da bu maç çeviremeyeceğiz gibi ya. Bana öyle geldi arkadaşlar biraz. Biraz çeviremeyeceğiz gibi duruyor bu maçı. Şimdi şöyle bir ihtimal var. Kıvılcımın kafasını karıştırırsak eğer bir ihtimalimiz var. Bir ihtimal daha var. O da sevmek mi dersin? Hocam şuradan şöyle bir hamle yaparsak eğer. Neden olmasın? Güzel kuleyi aldık gibi de. Bakalım ne yapacağız başka. Düşür lan, tekte düşür oğlum. Şunu bir alalım abi. Kötü ya. Çok kötü oldu yani. Dur bakayım. Atamıyor ki bir şey. Bir daha döndüm ya bu. Ona vurdurmamamız lazım ama. Tamam vursun bir kere. Arkadakileri al be. Reis be. Kankam çok zorluyorsun ya. Gerçekten fazla zorluyorsun. Kanka şunu şöyle atacağım. Bunu şöyle atacağım. Bir tane daha. Ah gittik. Gittik. Abi şuna bakar mısın ya? Hala hasar döndeyiz. Vurdurmazsak kule olur. Hocam hepsini tutmak için bunu atıyorum. Şuna şunu atıyorum. Buna bunu atıyorum. Oğlum ben bu maçları nasıl kazanıyorum ya? Gerçekten Yani zor. Zordu yani birkaç ama benim parmak biraz büyük arkadaşlar. Bahane gibi olmasın ama hep böyle kaçırıyorum. <laughs> O yüzden oluyor. Neyse yapacak bir şey yok. Sonuç olarak da kazandık. <laughs> Çok enteresan maçlardı ya gerçekten. Lan, oğlum balıkçı da çok iş yapar ya bak. Balıkçı da çok iş yapar ya. Balıkçı almak istiyorum arkadaşlar. Valkyrie ve Kara Prens çok güzel de. Bunu alsam ne olur? İnşallah ağır bir kartım vardır kanka. Yoksa gerçekten boş yere almış olacağım. Oo. Pompeo'daki yakın gibi ha Pompeo'daki. Ne diyorsunuz? Şunu alak ya, bu iş yapıyor kardeşimiz. Lan bir de Dart Goblin alalım ya. Prenses değil de Dart Goblin daha çok seviyorum. 3.6 ortalamamız var. Büyülerimiz iyi gibi. İnşallah balıkçı yerine Valkyrie ya da Kara Prens almadığım için pişman olmam. Bakalım. İyi yani onu bu tarafa doğru çekebilirim. Öyle bir avantajım var şu an. Ama elimde şu an şey yok ya. İnşallah çerçöp vardır. Tamam güzel. Güzel tamam. Timing güzeldi. Birazcık hasar yedik ama olur o kadar. Soldan ya da sağdan bir yerden vuracağız. Soldan vurduk. Ha okey. Şuraya büyülü okçu yapıştırıyorum. Gözüm oldu. Şimdi dondurma balon var ama balonu dondurmayı en son kullanacağım. Öyle hemen çıkarmayacağım yani. Şu an dondurma atmayacağım. Elimde çünkü yer kartı da var, hava kartı da var. Her türlü savunabilirim diye düşünüyorum atakları. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi düşmüyorum bir şey. Şu an bekliyorum bak. Bu iksirleri beklettiğim için de bana böyle kızanlar var arkadaşlar. Ama hani şimdi ben burada hani iksiri bekletmesem ve direkt yer kartını çıkarsam adamın elindeki son kartları tam saymadım bu arada. Son kartı belki elit barbar falandır yani. Oradan paket olma ihtimalimiz var. O yüzden çıkarmıyorum. Şimdi bir dur bakalım abi sen. Kara prens, prens atacak. Yani tahmin ettiğim gibi. Tamam. Bunu yakalarsa ok biraz sıkıntı oldu ya. Atakta yakalarız da defansta ne yaparım bilmiyorum ya. Atakta yakalarak gibi duruyor. Bunu bir düşürelim ya önden.
Ah nasıl vuramadın lan? Nasıl vuramadın oğlum? Roketi varmış ya. Dur. Tam sıkıntı yok, onu savunuruz da. Tamam hocam, hasarı böldük. O biraz sıkıntı oldu ya arkadaşlar bizim için. Yani düşüncelerimiz bizim daha pozitifti. Bizi bir tık üzdü bu. Ah ya, dondurma fail gitti. Evet, bu maç galiba bu maç o maç değil arkadaşlar. Ya roket birazcık sıkıntı ya işte. Eyvah diyor, niye eyvah oldu? Dur. Hayır ya oğlum, nasıl bir timing lan bu? Lan ikidir bu nasıl bir timing ya? Vur lan kuleye. Vur aslanım, vur. Vur vur böyle. Oğlum yemin ediyorum bu videodaki maçları nasıl kazandım gerçekten. Yani arkadaşlar sabahtan beri ağlamıyorduk. Biz bu anı bekliyorduk. Yani mükemmel. Gerçekten mükemmel. Ha, ince hatalar yapıyorum arkadaşlar. Hani, pardon, göze görünen hatalar yapıyorum ama oyun içerisinde yaptığım ince hareketlerle de maçı kazandırıyorum bu arada, fark ettiyseniz. Onu anlayan kardeşlerim video like'ını attı bile. Teşekkürler. Gerçekten çok zorlu bir mücadeleydi. Bu arada harbiden mağlubiyet almadan bitirdim. Nerede bu? 9'a gördüğünüz gibi 9'da üçlü çekiliş mücadeleyi bitirmiş bulunmaktayım. Güzel, eğlenceli bir mücadeleydi. Troll gibi bir mücadele oldu. Sizlerin de hoşuna gitmiştir. Umarım hoşunuza gittiyse like atmayı dediğim gibi unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Bay bay.